Garip. Başarabilirdim. Çünkü annem öyle söylüyordu. Annem hep benim için en doğrusunu bilir ve söyler. O bilir. Annemin gözleri kahverengidir. Saçları da. Yüzünde hep bir gülümseme vardır. Tabii bana baktığı, benimle konuştuğu zamanlarda. Gülmediği, hatta üzgün göründüğü zamanlar başka yerlere bakıyordur annem. Televizyona, pencereden dışarıya, elindeki örgüye, karıştırdığı yemeğe. Sanırım öyle baktığı zamanlar aklından başka şeyler geçiyor. Örneğin çok komik bir film bile olsa öylece dalıp gidiyor televizyona. Galiba annem üzülebiliyor. Ama ne zaman bana bir şey söyleyecek olsa güler annem. Başkalarının kızacağı, o kötü sözleri söyleyeceği durumlarda bile güler. Bir keresinde bakkal amca çok kızmıştı. Önünden geçerken kasaları devirdim diye. Eline o kalın sopayı alıp dışarıya öyle bir çıkışı vardı ki çok korktum. Benim olduğumu görünce sırtını dönüp o kötü sözlerden birini söyledi. Duymayacağımı sanıyordu ama ben duydum. Bir daha da bakkalın önünden geçmedim. Karşı kaldırımdan yürüdüm hep. Annemle birlikteyken bile öyle yaptım. Annem elimden tutup da o taraftan yürümeye çalıştığında huysuzlandım, bağırdım, ağladım. Ve galiba annemi korkuttum. O da artık ekmek ve gazeteyi oradan almıyor. Yan sokaktaki küçük büfeye gidiyor bunun için. Annem hep istediğimi yapıyor. İstemediğimi de yapmıyor. Başka anneler gibi gezmeye gitmiyor. Süslenmiyor. Aynı giysileri giyiyor. Elinde sürekli iğne ve iplikle giysilerini dikiyor. Onlara başka bezlerden bir şeyler kesip ekliyor, üzerlerini süslüyor. Çok güzel oluyor. Bir keresinde Necla teyze gülmüştü diktiği o güzel süslere. Ay Helincim, nelerle uğraşıyorsun? Gençsin, güzelsin. Git al yenisini. Paraları desteleyip de ne yapacaksın demişti. O gittikten sonra annem tuvalete girip uzun süre çıkmamıştı. İçeriden gelen sesini duymuştum. Biriyle mi konuşuyordu? Sert, kesik kesik konuşuyordu. Tuvalete yalnız girmişti oysa.
Çıktığında gözleri kızarıktı. Bir de burnu. Benimkileri de başka bez dikilmesi gerektiğinde, örneğin pantolonumun dizlerine parmağımı sokabildiğim zamanlar üzerinde etiketi olan bir pantolonu torbadan çıkarıp veriyor. Seviniyorum ben. Etiketini incelerken annem yine üzgün bakıyor. Onun öyle baktığını görmediğimi sanıyor. Oysa görüyorum. Bakkalın duymadığımı sandığı ve benim duyduğum gibi. Annemle dışarıya pek çıkmıyoruz. Ben çok istediğimde parka gidiyoruz. Ama oradaki çocuklar çok korkunç. Onların olmadığı zamanları annem biliyor. Sabah sütümü içip ekmeğimi yer yemez çıktığımızda kimse olmuyor. O korkunç çocuklar olmayınca çok eğleniyorum. Annem de gülüyor çok. Benimle birlikte tahterevalliye biniyor annem. Salıncakta sallanıyoruz. Ben kayarken o da karşıda durup kollarını açıp bekliyor. Gülüyor. Ben de gülüyorum. Bağırarak gülüyorum. Çok bağırdığımda parmağını ağzına götürüp şşş diyor. O zaman anlıyorum. O çocuklar gelebilir diye susuyorum. Onlardan çok korkuyorum. Yüzleri korkunç görünüyor. Gözleri kocaman, çeneleri sivri. Sürekli gürültülü sesler çıkarıyorlar. Hepsi de birbirinden farklı onların. Yüzlerini hep karıştırıyorum. Hangisi kimdi bunu bilmiyorum. Adlarını bilmiyorum. Bilmediğim için daha da korkuyorum. Bana baktıklarında yüzümü kapatmak istiyorum. Korkunç sesler çıkardıklarında ağlamaya başlıyorum. Annem hemen elimden tutup götürüyor. Oysa okuldaki çocuklar hiç korkunç değil. Hepsini tanıyorum. Adlarını biliyorum. Öğretmenlerimi de tanıdığım gibi. Onları çok seviyorum. Hepsi de birbirine benziyor. Gözleri küçük, yüzleri yuvarlak. Aynı sesleri çıkarıyorlar. Anlayabiliyorum. Onlar da beni anlıyor. Oynuyoruz, şarkı söylüyoruz, gülüyoruz. Ağlamıyoruz. Sadece ilk gün biraz ağlamıştım. Annem gitmeyip yanımda durmuştu, elimi tutmuştu. Ben alışıncaya kadar benimle okula geldi annem ve sonra servisle gitmeye başladım. Annemin de yorulmasına gerek kalmadı. Yoksa otobüse binmek zorunda kalıyorduk. Çok kalabalık oluyordu ve ben korkuyordum. Kaybolacağız. Otobüs okulun olduğu durakta durmayacak diye. Şimdi servisi süren abla adını bildiğim biri. Gülsen, onu çok seviyorum. Anneme benziyor. Servise binenlerin üçüncüsüyüm. Benden sonra beş kişi daha biniyor. O gün servisten inip eve kendim gidecektim.
Beraber bir gün öncesinden çalıştık annemle. Sarı evi geç, beyaz duvarı geç, mavi kapının önünde dur. Annemin sabahtan çantama koyduğu anahtarı çıkarıp kapıyı açabilirdim. İçeriye girip kapıyı kapatıp arkasına sandalye koyabilirdim. Zil çaldığında da sesimi çıkarmadan delikten bakıp annemse açardım. Okuldan çıkıp servise bindiğimde kalbim çok koşturuyordu. Annemin gülümseyerek baktığını gözümün önüne getirip bana aferin diyeceğini düşünerek sakinleşmeye çalışıyordum. Benim ineceğim durağa geldiğimizde durdu Gülsen abla. Pikachu, demek bugün eve kendin gideceksin. Aferin sana dedi. Sevindim, güldüm. Kırmızı çantamı sıkıca tutup indim otobüsten. Annem yoktu tabii. Dediğini hep yapar annem. Dönüp servisteki arkadaşlarıma el salladım. Gülsen abla kornaya bastı. Çok güldüm. Ona da el salladım. Servis gidince karşı kaldırımdaki bakkalı gördüm. Kaşlarını korkunç yapmış bana bakıyordu. Korkup başımı çevirdim. Sarı evi geçtim. Beyaz duvarı geçtim ve mavi kapının önünde durdum. Elimle ittirdim, açıldı. Kalbim yine küt küt yapıyordu. İçeriye girdim. Merdivenin arkasındaki beyaz kapıya gittim. Bizim evin kapısı beyaz. Anahtarı çantamdan çıkarıp deliğe soktum. Çevirdim, tırınk. Sonra bir daha çevirdim, yine tırınk ve açıldı. İçeriye girmeden önce anahtarı çıkardım. Annemin gösterdiği gibi. Sonra girdim. Ayakkabılarımı muşambanın üstünde çıkarıp terliklerimi giydim. Çantamı askıya astım. Başarmıştım. Ah, unutuyordum neredeyse. Sandalyeyi kapının arkasına koydum. Zil çalınca delikten bakabilmek için. Annemin dediği gibi lavaboya gittim. Ellerimi yıkadım. Odaya girdiğimde masada tabağım duruyordu. Hemen oturup te- yemeğimi yedim. Soğumuştu. Her zamanki gibi ılık değildi. Gene de güzeldi. Beklemeye başladım. Annem gelecekti. Televizyonu açtım. Annemle izlediğimiz çizgi filmlerin hepsini izledim. Annem gelmedi. Hava kararmaya başladı. Gelmedi. Akşam oldu. Karnım acıktı. Aklıma güzel bir fikir geldi. Annem geldiğinde yemeği hazır bulacaktı. Dolabı açtım. En üst raftaki paketi aldım. O hasta falan olursa karnımı nasıl doyurmam gerektiğini bana anlatmıştı. Paketi açtım. Tabaklara koydum. Yanına çatal kaşık koydum. Öbür paketi de açtım. Ekmeği çıkardım. Bardaklara süt doldurdum.
Dayanamadım, kendiminkini yedim. Annem gelmedi. Kızdım. Onunkini de yedim. Paketler bitene kadar her gün yedim. Kapı çalındı, açmadım. Sonra kapıyı çok çaldılar, açmadım yine. Sonra bugün çok çok çaldılar. Korkup kulaklarımı ellerimle kapadım. Sonra kapı gürültüyle kırıldı. Kapıyı kıranlar polisti. Biliyorum. Öğretmenimiz tanıtmıştı bize polisleri. Kaybolursak falan onlardan yardım istememiz gerektiğini. Ben de kaybolmuştum. Annem gelmemişti çünkü. Koşup polis amcanın ellerine sarıldım. Aha dedi polisin arkasındaki bakkal. Hani bana kötü söz söyleyen bakkal. Bu o Mongol çocuk. Demek günlerdir evdeymiş. Annesinin öldüğünü de bilmiyor tabii. Kulaklarımı kapadım. Bu bakkal hep kötü şeyler söylüyor. Artık onu duymak istemiyorum. Şubat iki bin on bir.